Yoğun istek üzerine yok bizi kandırıyorsun, yok 500 TL'de çekiyorsun, düşük betle çekmiyorsun. Orayı kapattım ben, sen merak etme. 500 TL'de, 5 TL'de hiç çekmiyorsun. Al size 5 TL'de double'a düşmüş. Double'dan hep beraber çekip kurtaralım İnci Hanım'ı. İnci Hanım, şansınız bol olsun. Eşiniz de yanınızda, artık birbirinize destek olacaksınız. Öyle bakalım. Zaten majörü aldınız, majörü çekmemişsiniz. Fotoğrafını almışsınız. Bugün demek ki kârdayız.
Aynen.
Rahat rahat çekebilirim. Bu makine mi attı majörü?
Aynen.
Evet. Ne kadar verdi?
10.000.
O iyiymiş. Ortayı verdi değil mi? Çok iyi.
Grantı mı verdi?
Yok, majörü. O çanlar verdi Grand sabah. Aha da Grand geliyor. Biz double'a bekliyoruz. Double'ı kovalıyoruz. Hadi bakalım. Heh, tamam abi. Free game'e de razıyım. Tamam, anlaştık. Free game'e de razıyım. Bir free daha ver bari.
Vermiyor.
Neyse, birazcık cephane oldu bari double için. Hadi. Bunu da aldık.
Vay. Acı ne? Ahmet. O yok. O kayıldı ya.
Ama vermedi.
Olsun, bu olsun, bizim olsun.
Oynadın mı? Ben üzerine.
Hadi bakalım, şansınız bol olsun. Majörden sonra sıra Grand'da o zaman.
Aynen.
Hadi bakalım.